Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 69. videosuyla karşınızdayım. Bu seride 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceleyerek tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Évitez les aliments gras qui ne sont pas bons pour la santé. Hemen cümlenin başındaki fiilden başlayalım. Şuradan yazalım. Şimdi fiilimizin mastar hali bu. Éviter, kaçınmak demek. Fiil emir kipinde ve vous şahıs zamirine yönelik, yani siz şahıs zamirine yönelik çekilmiş. Şöyle yazalım. Impératif, emir kipi demek. Impératif présent, emir kipinin présent çekimi. Hemen yanında ne var? Les aliments. Şimdi şuraya çekelim. Tekil halini bir yazalım. Şöyle aliment diye. Maskülin bir sözcük. Maskülin singulier yazalım. Yani eril. Gıda, besin anlamlarını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında bir sıfat var. Gras bir sıfat. Yağlı demek. Bu sıfat daha önce geçmemişti. O yüzden şuradan ek bilgi olarak sıfatın akorlanmış, değişmiş hallerini yazalım. Cümlede geçtiği gibi bırakırsak gras diye maskülin singulier, yani eril ve tekil bir ismi nitelendirecek halini buluruz. Sonra grasse yazarsak feminin singulier, yani dişil ve tekil bir ismi nitelendirecek halini buluruz. Şimdi maskülin halinin sonunda zaten bir S var. Çoğul yapmak için bir S daha ekleyemeyiz. Bu şekilde bırakırsak maskülin pluriel, yani eril ve çoğul ismi nitelendirecek halini buluruz. Ve bu şekilde yazarsak feminin pluriel, yani dişil ve çoğul ismi nitelendirecek halini buluruz. Hemen sonrasında bir tane bağlaç var. Sizin takıldığınız, bazen karıştırdığınız YDS gibi sınavlarda da çok çıkan bağlaç. Şöyle bir yazalım. Fransızcası le pronom relatif.
Pronom relatif la relation'dan geliyor. La relation bağlantı demek. Bağlantı. Pronom relatif qui Türkçe'ye en, an karşılığını veriyor. Sonrasında da mutlaka çekilmiş fiil gelmesi lazım. Alın size ipucu. Çekilmiş fiil. Bakalım çekilmiş fiil var mı? İşte burada var. Hangi fiil? Être fiili hangi zamanda çekilmiş? Le présent'da ya da présent de l'indicatif de diyebiliriz. Yani hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veren zamanda. Ama ne var? İki tarafında ne pas var. Yani olumsuzlukla birleşmiş. Şöyle bir alalım. Şöyle. Şuraya çıkartalım. Karışmasın. La négation olumsuzluk demek. Ve ne pas düz deklaratif bir cümleyi olumsuz yapar diye düşünebilirsiniz. Türkçe'ye değil gibi bir karşılık verir. Onun hemen yanında bir tane sıfat var. Onu da şuradan inceleyelim. Bon bir sıfat, iyi demek ve maskülin singüler bir isme göre ya da mastar halinde söylenen bir eyleme göre akorlanmış, değiştirilmiş hali. Bu şekilde yazarsak maskülin pluriel yani eril ve çoğul isme göre, bu şekilde yazarsak feminin singüler yani dişi ve tekil isme göre ve onun sonuna da bir S getirirsek feminin pluriel yani dişil ve çoğul isme göre değiştirilmiş halini buluruz. Şimdi şöyle alalım hepsini. Ek bilgi olduğu için ek bilgi işaretimizi de koyalım. Yanına da iyi diye yazalım. Bakın burada bir prepozisyon var. Yani edat. Pour için demek. Son olarak cümlenin sonunda la santé var. La santé sağlık demek. Cümlenin bütün öğelerini çıkartmış olduk. Artık tercümesini yazabiliriz. Hem de pronom relatif qui'yi nasıl tercüme edeceğiz onu da görmüş oluruz. Cümlenin sonundan başına doğru gidelim. Önce santé'yi alalım. Sağlık, pour, sağlık için, bon, iyi. Şimdi être fiilinin çekimini alalım ama ne pas ile birleştirelim. İyi, olma, ki Türkçe'ye en anı verir demiştik. Olmayan, gras, yağlı, les aliments, gıdalardan, Évitez, kaçının ya da uzak durun diyelim. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. Évitez aussi les aliments trop riches en sucre ou en glucides. Bakın cümle yine éviter ile başlıyor. İlk cümlede böyle başlamıştı. Yani fiilin mastar hali éviter'ydi. Kaçınmak, hatta tercüme ederken uzak durmak gibi tercüme ettik. Ve emir kipinde vous şahıs zamirine göre çekilmiş demiştik. Hemen yanında aussi var. Aussi, de, da aynı zamanda karşılıklarını Türkçe'ye verir. Sonra yine les aliments var. Tekil halini yazmıştık. Neydi? Aliment. Eril bir sözcük diye söylemiştim. Gıda, besin anlamlarını Türkçe'ye veriyor. Burada trop var. Trop, aşırı, aşırı çok gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Riche bir sıfat. Zengin demek. Zengin. Şimdi en bir prepozisyon. Türkçe'ye de, da gibi karşılıkları veriyor. Ama bunu en sucre diye düşünürsek şuraya çıkartalım. Sucre şeker demek. Şeker bakımından diyebiliriz. Hemen yanında ou var. Ou Türkçe'ye veya ya da karşılıklarını veriyor. Sonrasında en glucide var. Yani glisid karbonhidrat demek. Buna da karbonhidrat, hidrat bakımından diyelim. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Zaten ilk cümleyle paralel gidiyor. Öğüt veren, bilgi veren bir cümle. Cümleyi tercüme etmeye aussi ile başlayalım. Aussi için aynı zamanda diyebiliriz. Aynı zamanda en sucre alalım. Şeker bakımından. Şeker bakımından. Ou'yu alalım. Ya da en glucide karbonhidrat bakımından.
Trop riche, aşırı zengin. Les aliments, gıdalardan, éviter, kaçının diyelim bu sefer. Bir defa okuyalım, kontrol edelim nasıl olmuş. Évitez aussi les aliments trop riches en sucre ou en glucides. Aynı zamanda şeker bakımından ya da karbonhidrat bakımından aşırı zengin gıdalardan kaçının. Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Le tabagisme est la première cause de mortalité évitable dans le monde. Hemen cümlenin öznesinden başlayalım. Le tabagisme, sigara ya da nikotin bağımlılığı demek. Hemen yanında çekilmiş bir fiil var. O da burada être fiili, yani olmak fiili ve présent'da çekilmiş. Şuraya yazalım. Le présent diye. Pek tabi présent de l'indicatif diye de karşınıza çıkar. İkisi de doğrudur. Ben zaten sınıflarımda çoğunlukla présent derim. Yani hem şimdiki zaman hem de geniş zaman. Être fiilini présent'da çektiğimizde Türkçe'ye yim, yım, sin, sın, dir, dır karşılıklarını verir. Pek tabi şahıs zamirine göre. Burada il şahıs zamirine göre çekilmiş gibi düşünürsek Türkçe'ye dir, dır karşılıklarından birini verir. Şimdi bakın burada premier var. Premier ilk, birinci karşılığını Türkçe'ye veriyor. Gördüğünüz gibi feminin bir isme göre akorlanmış. Şuraya bir ekleme yazalım. Bu şekilde bırakırsak maskülin singüler bir ismi ve cümlemizde olduğu gibi bırakırsak feminin singüler bir ismi nitelendirecek halini yazmış oluruz. Şimdi burayı bir çerçeve içine alalım. Burada birazcık duralım. YDS gibi sınavlarda hangi kelime, hangi sıfat nereye gönderme yapıyor, hangi pronom kompleman hangi sözcüğe gönderme yapıyor diye hemen bulmanız gerekiyor. Premier gördüğünüz gibi feminin bir isme göre akorlanmış. Demek ki tabajizm sözcüğüne gönderme yapıyor olamaz. Neye gönderme yapıyor? Pek tabii buradaki cause'a. Zaten burada da la geçiyor. La cause Sebep demek. Sebep. Neyin sebebi? De mortalité, ölümlerin, mortalite ölüm, ölüm oranı gibi Türkçe'ye tercüme edebileceğimiz bir sözcük. Hatta ölüm sayısı diye de yazalım. Bu arada feminin bir sözcük, yani la mortalité. Yanında évitable var. Şimdi burada da birazcık duralım. Évitable bir sıfat. Türkçe'ye önlenebilir, kaçınılabilir karşılıklarını veriyor. Hemen yanında bir prepozisyon var. Dan bir prepozisyon, yani bir edat. Türkçe'ye de, da ve içinde karşılıklarını verir. Son olarak da le monde var, yani dünya. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Şuradan tercümesini yazabiliriz. Önce le tabagisme alalım. Yani sigara bağımlılığı. Le monde'u alalım. Dünya. Dans prepozisyonu dünyadaki, dünyadaki. Évitable önlenebilir. Mortaliteyi alalım. Ölüm sayısının. La première ilk, cause sebebi. Être fiilinin présent çekimiyle birleştirelim. Dir diyelim. Cümlenin tercümesi böyle ama istersek biraz da açabiliriz. Mesela dünyada bir tane kelime ekleyelim. Aslında önlenebilir, önlenebilir ölüm sebepleri vardır. Vardır. Ve sigara bağımlılığı, sigara bağımlılığı bunların başında gelir. İstersek bu şekilde de yazabiliriz. Bu cümle için kendi tercümeniz varsa, yani ben olsaydım böyle tercüme ederdim, böyle yazardım diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve la fin de la vidéo, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 69. videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.